Merhabalar arkadaşlar ve 20 Haziran. 20 Haziran'a bakıyoruz. Tarot fal yorumunuzu. Size ne bekliyor 20 Haziran'da? Bakalım. Milli takımımızı kutluyorum. Bütün kalbimde bakın böyle böyle kalpleri yolluyorum size. Çok mutlu olduk. Kazandığımız başarılar devamını bekliyoruz hepimiz. Ve başlıyoruz Koç burcu. Koç burcu 20 Haziran. Size ne bekliyor koçlar? Bakalım. Beklediğiniz bir haberler, sürekli siz çocuklarınız varsa çocuklar ilgili konuşacaksınız. Bir kararlar, bir planlar, bir gelişmeler. Eğer çocuklarınız yoksa sizin akrabalar olabilir, sizin dostlar, arkadaşlar. Sürekli bunların ilgili yarın gelişmeler söz konusu ve yenilikler söz konusu. Yani böyle bir gelişmeler bir sürü bir sürü. Boğa burcu. Ay boğa, boğa, boğa. Bakın bu duygusallık. Hafif bunlarla beraber şöyle bir orta söyleyeyim. Hafif depresyon. Mutsuzluk ve mutsuzluk duygusal konularda. İş konu değil, para konu değil. Bu bir duygusallık. Duygusallanacaksınız. Biraz da ağlayabilirsiniz. Biraz eskilere dönüp de eskileri, anıları hatırlayabilirsiniz. Bir şeyler vardı, böyle vardı, şöyle vardı. Neden şimdi yok? Ama bakın ben şöyle söyleyeyim. Bu kart ileriye görün. İleriye çok iyi bir şey olacak sizin hayatınızda boğalar. Onun için eskilere bakın, eskilere dönmek, anıları hatırlamak, anıları yaşamak size hiçbir şey getirmez. İlerisine bakın, mutluluklar içerisinde olacaksınız boğalar. İleriye, ileriye. Öngörüşü açın o arabanın. Ve ikizler burcuna bakalım. İkizler de hafif bir depresyon olabilir sizin. Bilmiyorum. Belki de gripal enfeksiyon. Şimdi böyle bir virüs geziyor, bir değişik değişik. Hafif ama bakın hafif. Kişisel bakım yaptırabilirsiniz. Kuaför, güzellik uzmanı, yani alışveriş de olabilir. Kendine vakit ayırmak bu. Aynı zamanda bir tatil de olabilir. O da keyif, o da bir kendine vakit ayırmak. Bu da yani keyifli bir şey. Biraz para harcadınız ve biraz bir ekonomi, küçük bir ekonomi kriz yaşayabilirsiniz ikizler. Ama bu geçici bir şey, sürekli bir şey değil. Ve yengeçler, yengeçler, Perşembe itibaren 20'sinde sizin burcunuza giriyoruz. Yarın itibaren. Şimdiden mutluluklar diliyorum. Bütün yengeçlerin şimdiden doğum günleri kutluyorum. Sizi çok seviyorum. Benim yükselenim de yengeç.
Mükemmel insanlarsınız. Sakin, evcil, huzurlu, duygusal. Ay süper bir şey. Özellikle bana aslana <laughs> böyle süper geliyor sakin insanlar. Ve yengeç. En kısa zamanda dileğiniz oluyor. Bakın en kısa zamanda dilek oluyor. Duygular ilgili, aşk ilgili bütün kapılar açılıyor. Siz zirvede olacaksınız yengeçler. Ve aslanlara bakalım. Geçen ben aslanlara az söyledim diye yazdınız. Asla az söyleyemem çünkü aslanım. <laughs> Bakın aslanım aslan çıktı. Asla az söyleyemem. Benim burcumdur bu. Ve bakıyoruz. Ne olacak? Biraz hafif bir rahatsızlık söz konusu olabilir. Ve yorgunluk. Biraz dinlenmek isteyebilirsiniz aslanlar. Biraz böyle yorulduğunuz gibi tatil sürecinde olabilir. Bayram sürecinde biraz yani koşturdunuz, tatil yaptınız belki ondan. Biraz dinlenmek isteyebilirsiniz. Çünkü ben çok böyle sağlıksız görmüyorum size. Bakın sağlıksız görmüyorum. Daha çok bana dinlenmek gibi geliyor. Aslanlar kendi haklarınızı arayacaksınız. Bakın burada haklarınızı arama çıktı. Etrafınızdaki kişiler iş yerinde olabilir. Ben daha çok böyle iş konulardan bu geliyor. Sanki sizin hakkınızda bir şey söylediğin zaman, sizin mesela haklarını ödemediğiniz zaman o da öyle. Siz sanki kendinizi savunmaya başlayacaksınız. Böyle burada bir savunma söz konusu. Bakın kendinizi savunacaksınız ve çok güçlü olacaksınız. Aslanın zaten kuyruğuna basmayacaksın. Aslan çok tatlıdır kuyruğuna basmadan. Kuyruğuna basıldıysa tamam daha size yani yakar. Yakar. Onun için dikkat diyorum. Ve başaklar, başaklara ne olacak? Aşk var. Başaklar wow, wow, aşk, mutluluk, çocuklar. Aşk, mutluluk, <laughs> ne diyeyim? Çocuklar, mutluluk, aşk, duygu fırtınası. Yani valla şu anda en iyi sizsiniz. Başaklar en iyi sizsiniz. Şimdilik ilerisine bakalım. Terazi. Bakın terazi de dinlemek isteyecek. Terazi de haklarını savunmaya başlayacak. Ve terazi eskinden yaşadığın olaylar tekrar gündeme gelecek. Bakın eskinden bir olaylar yaşadınız. Tekrar gündeme gelecek. Orada kendini savunacaksınız. Mesela atıyorum siz birisiyle ayrıldınız. O da olabilir. O eski sevgiliniz tekrar size bir hakaret, haksızlık ve o tarz bir şey savunacaksınız. Kötü kaynananız var. Kötü kaynana size bir şey söylüyor. Siz savunacaksınız. Eskinden beri laf var, dedikodu var. Yani burada bir sürü bir şey olabilir. Yani biraz hafiften üzüleceksiniz diyebilirim ama çok değil. Ve inanın ki susmayın, savunun ki Ağzınızı payınız ona herkese vermesi gerekiyor. Ne kadar susarsa o kadar kötü olursun. Akrepler, akrepler. İş konusunda hakkınızı arayacaksınız. Bakın burada iş konusu var. İş konusu, bak bu sizin hakkınız. Ve bu işveren kişi hakkınızı aramak. Ama aynı zamanda çalışmayan kişiler için bakın bu ne olabilir? Baba, koca. Onlarla yaşayacağınız bazı konular var. Haksızlığa uğrayabilirsiniz. İlla da %100 iş değil bu. Çünkü bu çok küçük bir açılım. Yani özel haklarınıza da savunabilirsiniz. Yani öyle bir şeyler de ihtimal var. Yay burcu. Yay. Yolculuk söz konusu. Yolculuğa ya gideceksiniz ya hazırlanacaksınız. Ya arkadaşlarla beraber ya çocuklarla, ailesiyle beraber çok keyifli bir yolculuk söz konusu. Çok keyifli. Yani ailenizle beraber de olabilir. Yani böyle çok keyifli bir süreç size bekliyor. Ve Oğlak burcu. Mutsuz oğlaklar. Ay, çok mutsuzlar son dönemde. <laughs> Parasal konulardan çok güzel fırsatlar size doğru geliyor oğlaklar. Ve yarın öbür gün o konular hakkınızda büyük gelişmeler söz konusu olabilir. Duygu olarak beğenmediğin bir şey var. Bir şey istediğiniz gibi gitmiyor. Duygusal konulardan sizin istediğin gibi işlemiyor. Bir şey geri geri gidiyor. Bak iki adım ileriye, iki adım geri. İki adım ileriye, iki adım geri. Bu sizi çok rahatsız ediyor. Siz bunu istemiyorsunuz. Böyle yani daha güzel ilerlesin, daha güzel gitsin. Böyle geri geri gitmezsin. Geri geri gittiğin zaman sinir oluyorsun. Sen böyle araba biraz ilerlesin, geri gidiyorsun. Biraz ilerlesin. Yani ben eğer ilişkiniz varsa çok uzun sürmez diye açıkçası düşünüyorum. Yani parasal konular çok açık ama duygusal olarak çok hoşuma gitmedi. Ve kova, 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 kova. Bakalım. Çok önemli bir haber. Önemli bir haber alıyorsunuz ve bu haber sizin iş konularda yeni bir kapı açıyor. Uluslararası bir kapı olabilir. Çok önemli bir kapı. Para kazanma konusunda bir kapı. Sürekli bir kazanç akışı bir kapı. Çok önemli bir haber söz konusu yarın geliyor. Ve balık, duygusal balıklar. Bak duygusal balıklar dedim, duygusal balıklar çıkmış.
Aşk var, mutluluk var, aile var, aile saadeti, aile mutluluğu, aile maddi durumu yükselmesi. Ama balıklar, bir konu var sizin hayatınızda. Asla unutamayacağınızı, asla unutamayacağınız. Balıklar asla unutmaz. Eğer gönlün kırıldıysa, sizi birisi kırdıysa, sizi birisi üzdüyse, siz bunu unutamazsınız. Bak, balık unutmaz. Başka burçlar unutur. Ama balık unutmaz. Balık seneler geçer, onu aklına getirir. Onu böyle sakız gibi çiğner. Ben eminim yani bu konuda da. Neyse, bazı konular var sizin unutamayacağınız konular ama şu anda genel durum olarak çok güzel. Yani bekar balıklara evlilik kapılar açılıyor. Çocuk istiyorsunuz, çocuk kapılar açılıyor. Para istiyorsunuz, ev almak istiyorsunuz, o kapılar söz konusu. Mutluluklar diliyorum.